Değerli kardeşlerim, kardeşimizle birlikte konuşurken ustamızla, çok değerli bir ustamız var. Çok şeylere hakim bir usta. Ee, İzmir'de e, neydi?
Metal sıvama.
Metal sıvama üzerine isterseniz ben burayı size yönlendirebilirim. Bakın burada altın ve gümüş var. Bu otuz kiloluk değil mi? Fazla mı? otuz kilo var mı?
Var.
Bunun içerisinde gösterir misin abi içini? Şöyle bu kadar şeyin içerisine altını sallıyorum. Görünüyor mu abi? Dibini de göster. Evet. Bundan girerse çıkmaz la. Heh, tamam. Artık ip burada bakın. Elimde çeyrek altın var. Antensiz, anten ne kadar güçsüz. Çeyrek altın otuz kilo var değil mi dediniz değil mi?
Evet.
otuz kiloluk şu metallerin içerisinde ve yanında her taraf metal olmak şartıyla bakın elimi de yakından çek abi. Tabii ki ağır gidiyor. Çok, evet. Şimdi ikincisinde tekrar kaldırdığın zaman daha ikincisinde daha hızlı gidecek. Orayı öğrendi. Tamam mı? Zorlanıyor yalnız. Şunu yapabilen varsa bak kafa sallayacak biraz sonra, onu da göstereyim. Abi tut böyle. Mesela böyle geldi. Antensizden bahsediyorum. Antenli de daha fazla belli olur bu kafa sallama. Bizim cihazlarımıza özeldir bu kafa sallama. Yani zannetmeyin öyle her söyleyenin böyle bir şey olacağını. Şu kafa sallama bizim ciha-, bizim nedeni var, sebepleri var. Ee, onu anlatamam. Yani anlamanız mümkün değil. Ee, yanlış anlamayın. Bu işi bilmeniz için. Her şeyi siz benden iyi bilirsiniz ama bunu ben herkesten iyi bildiğimi iddia ediyorum. Bakın, geliyorum üzerine, onun dışında asla dönmez. Tamam mı kardeşlerim? Yani iş yapıyoruz. Bakın yanında tutuyorum. Yön veriyor. Hatta benim geldiğim yerden başladı. Şöyle durdu. Tepkisi. Evet, böyle kafa sallıyor. Ancak bak başka yere dönme yok. Üzerine geldiğin zaman geçerken veya geçerken diyelim. Geçerken ne yapacak? Yön, yön verecek. Bakın. Yön verecek. Ne yaparsanız yap oradan ayrılmaz. Dibindeyseniz asla ayrılmaz. Direkt üzerine gelirsiniz. Orada yavaş yavaş hızını alır ve dönmeye başlar. Bu dünyada bir ilk. V K alan tarama cihazları ve V Z alan tarama cihazları. Derinlikte de bir metre, iki metre, üç metre, dört metre dedektör gibi benden alan tarama isteyebilirsiniz. Hem de ayrımlı olarak. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.